Dostum, videoların hepsinde bir şey dikkatini çekmiştir ve bu bilgiyi öğrenince emin ol sen de şaşıracaksın. Şimdi video içerik üretenlerin tamamında, neredeyse tamamı diyebilirim. E, abone ol, videoyu beğen, kaydet, birine gönder gibi kelimeleri sürekli kullanırlar. Videonun ama başında, ama ortasında, ama sonunda illaki bu geçer. İşte videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, işte kanala abone olmayı unutmayın. Şuradan aşağıdan abone ol ya da i butonundan izle, şöyle yap böyle yap gibi bir yönlendirmeler sürekli duyarsın. Peki bu yönlendirmeler ya da bu söylenilen şeyler boş mu ya da e, klişe olmuş genel bir algı mı ya da laf olsun diye mi söyleniyor? Kesinlikle değil. Bu manipülatif etkilerden birisi aslında. Şöyle, eğer birine sen e, bir şeyi teşvik etmek için söylersen sözel olarak söylediğin şeyi benimsiyor ve benimsediği şeyi de yapıyor. Örneğin ben e, videoyu normal çektim ama hiçbir kelimeyi geçirmedim. Buradaki beğenme sen düşünmeyebilirsin. Abone olmayı düşünmeyebilirsin. Ama seni düşünmeye teşvik edersem, işte bu videoyu beğendiysen e, beğenmeyi, like atmayı aşağıdan unutma gibi bir şeyi söylediysem sen o sırada düşünüyorsun işte beğensem mi diye, işte bu düşünceyi aldığın an o videoyu beğeniyorsun. Ne oluyor? Seni aslında ona teşvik etmiş oluyor. Veya e, diyorsun ki işte kanalımda bu bu içerikler var. Bunlardan ilk önce sana haberdar olmak için takip etmeyi, abone olmayı unutma diyorsun. Buradaki aboneliğin altını hemen dolduruyorsun. Diyorsun ki işte e, abonelik tamamen ücretsiz. Tüm bu içeriklerden ücretsiz bir şekilde haberdar olmak için abone olmayı unutmayın diyorsun. Bak burada aslında üç tane farklı şeyi iç içe e, size vermiş oluyor. Diyor ki ücretsiz, para vermeyeceksin. İlk önce sen haberdar olacaksın. Ondan sonra e, bilgin olacak, göreceksin ve ayrıcalığın olacak. İşte bak bunlar senin bilinçaltına yerleşiyor. Sen o videoyu izlerken onu bir kelime olarak duyuyorsun ama bilinçaltında bunu yerleştirdiği için sen o eylemleri yapıyorsun. İşte manipülatif etki dediğimiz ve karşı tarafa yönlendirici cümleler dediğimiz şey de bu. O yüzden içerik üreticilerinin birçoğunda, hemen hemen hepsinde söylediği kelimelerden birisi budur. Ben bunu birkaç tane videoda denemiştim. Acaba gerçekten oluyor mu diye. Gerçekten diğerlerinin etkileşim oranlarına ve onu söylediğim zaman, bu kelimeler içinde geçirdiğim zaman videonun nasıl bir etkileşim aldığına baktığımda çok fazla değişim olduğunu gördüm. Ha, doğru bir şey mi? Ya yanlış bir şey olduğunu kimse savunamaz. Zaten belli bir emek gösteriyoruz ve bu emeğin karşılığında da sizlerden ücretsiz bir şekilde yapabileceğiniz birkaç tane basit şeyi istiyoruz. İşte beğenme, yorum yapma veya birine gönderme ya da e, kanala abone olma gibi şeyler istenilebiliyor. E bunlar da e, siz de takdir edersiniz ki en doğal haklarımızdan birisi. Neden? Çünkü bu içeriği yapabilmek için arka planda çok fazla emek harcıyoruz. Gerek montajıyla, gerek seslendirmesi, gerek kameraların kurulumu, işte içeriğin hazırlanması, yüklenmesi, ayarlanması vesaire.
Arka planda inanın çok fazla işi var ve bu işleri yaparken belli bir zaman harcamış ya da belli bir para harcamış oluyorsunuz. E bunların karşılığında da sizlerden sadece isteğimiz bu üç dört tane şey. E bunlardan birini yaptığınız zaman da bizleri daha fazla video yapmaya, daha fazla içerik üretmeye teşvik etmiş oluyorsunuz. Aslında gaza gelmiş oluyoruz. E böylelikle daha fazla içerik yaptığımızda sizler de bunlardan yararlanıyorsunuz. Bizler de e, emeğimizin karşılığını bu noktada görmüş oluyoruz ve belli bir ölçüde emeğimizin karşılığını alıyoruz. Tamamen aldığımız söylenemez. E, neden? Çünkü e, cüzi miktarlar olabiliyor ya da e, çok fazla bir getirisi olmayabiliyor ama devam edebilmek için bize aslında motivasyon kaynağı oluyor. Bu da en önemlisi. O yüzden bak şimdi gene ben de yapacağım. <laughs> Eğer beğendiysen <laughs> like atmayı, <laughs> abone olmayı, yorumlar kısmında fikirlerini belirtmeyi unutma dostum. İşte bak tam olarak bahsettiğim şey bu. Hadi yap. Muhtemelen bunları duyduktan sonrasında e, yapıp yapmama arasında çelişkiye düşeceksin. Ama <laughs> yaparsan çok memnun olurum. İşte bunların söylenmesinin nedeni de aslında bu dostum. O yüzden hadi sen de yap bakayım şimdi. <laughs> Canımsın. Seviyorum seni dostum. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye. Umarım aydınlatabilmişimdir.